Kendine Yap kanalından herkese merhaba. İkili set üstü ocak aldık. Barum marka. Two Gas Burners diye kutuda yazıyor şöyle. Onu tanıtmak istiyorum size. Hemen çıkarayım kutusundan şöyle. Şu şekil göstereyim. Kutusunu alayım şöyle kenara. Şöyle baktığım zaman güzel estetik bir görüntüsü var. Kötü değil. Markası Barum dedim. İki tane açma düğmesi var. Bir ufak, biraz da büyük yanma yerleri var burada. Üzerine koyacaksınız. Demir ızgarasının üzerinde de çay, yemek neyse tencere koyup kaynatabilirsiniz. Şöyle ben şunu bir şöyle kenara almak istiyorum. İlk önce şu jelatini bir yırtmak istiyorum. Bakalım nasıl. Şöyle bir şekil. Yırtalım. Nasıl? Bakalım. Evet. Şöyle çıkardım. Yani çok kaliteli bir ürün olmasa da yayla evlerinde, bahçe evlerinde, ufak yerlerde kullanımı ideal diyebilirim. Şöyle bir iki şöyle çıkıyor zaten, temizleniyor. Aynı zamanda şurası da çıkar. Bunu bu şekilde koyup üstüne bunu koyduğunuzda şu ileri itekleyerek sola çeviriyorsunuz bunu yakmak için, havayı vermek için. Daha sonra çakmakla yakıyorsunuz. Şu orta seviyede en yüksek seviye, aşağı aldığınızda yanma azalıyor. Gaz verisi azalıyor. Tekrar böyle yukarı çevirdiğinizde tık diye attığı zaman kapatıyor. Şurada da bir büyük haznesi var. Burada da küçük haznesi var. Şöyle bir arkasını çevireyim ben size. Şu şekil. Arkasında da gaz giriş yeri var. Buraya şöyle bir 2 metrelik bir hortum aldık. Tüp hortumunu aldık. Gazın gelmesi için. Bunu buraya takıyoruz. Şöyle bir dedantörümüz var. Şöyle göstereyim. Bunu da buraya monte ediyoruz. Bunu da buraya monte ettikten sonra bu dedantörümüzü gelip tüpümüzün başına takacağız. Şurada bir açma ve kapama yeri var. Bunu açtığımız zaman gaz akışı sağlanacak. Şuradaki düğmeyi de çevirdiğimiz zaman gaz vermeye başlayacak. Çakmakla yakıp pişireceğimiz şeyleri pişireceğiz ondan sonra. Bu kablo ve dedantörün fiyatı 170 TL artı tüp. Üçü beraber 170 TL. İkili ocağımı 130 TL'ye aldım. Toplam 300 TL'ye mal oldu bana. Toplam fiyatı 300. Bu 130 TL dedantör, 2 metre kablo ve büyük tüp. O da 170, toplam 300 lira. Şöyle şunu da koyayım. Bu şekil şu an bağlantıyı yaptıktan sonra kullanıma hazır bir vaziyette. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bu videomuzla ilgili, ürünümüzle ilgili sormak istediğiniz, aklınıza takılan bir şey varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinize iyi günler dileriz.